Y eksenine göre yansıması alınırsa A noktasının koordinatları hangisi olur? Şimdi A noktasının koordinatı kaça kaç arkadaşlar? 13'e 5. Ben şekli de düşünebilirim. Sadece A'yı da düşünebilirim. A'yı düşünürsem Y eksenine göre yansıması alınırken apsisin yani 13'ün işareti değişir. Eksi 13 olur. 5 aynen kalır. Ben bunu A üssü olarak gösteririm. O zaman cevabım Adana'dır diye söylerim.
Buna göre iki şeklin kesiştikleri bölgenin alanı kaç birim karedir? A şeklini x eksenine göre yansıtacağız arkadaşlar. X eksenine göre yansıtırsak buradan uzaklık 1, yukarıda da 1 uzaklıkta olacak şekilde aynı görüntü oluşur. B'yi ise arkadaşlar y eksenine göre yansıtacağız. Hemen çizecek olursak uzaklık 1, burada da 1 olacak şekilde görüntümüzü şu şekilde çizeriz. Ve bu kaça kaça gidiyor arkadaşlar? 1'e 1 gidiyor. İstediği alan burası. Burada yamuk alanından yapabiliriz bunu. Bu kenar uzunluğu 3 artı buradaki kenar uzunluğu 1 bölü 2 deriz. Yüksekliğimiz buradaki 2 ile çarparız arkadaşlar. İkiler birbirini götürür. 3'te 1'i toplarsak cevabımız 4 ve Denizli olur.
Verilene göre elde edilen şekil hangisidir? Önce y sonra x, önce x sonra y'ye göre yansıması alındığında arkadaşlar çaprazdaki konuma gelmiş olur bu. Çapraz konuma gelirken de şu şekilde bir görsel oluşmuş olur. Tüm karşılıklıların yeri değişir. Yani şu hale alır. Mor, sarı burada, mavi ve kırmızı da şu şekilde olacak şekilde dönüşümü sağlar. Hangi şekilde var arkadaşlar? Kırmızı, sarı, mavi, mor. Denizli'de aranılan cevap vardır diye söyleyebiliriz. ABC üçgeninin D doğrusuna göre yansıması alınıyor. Yansıma sonrasında A üssü, B üssü, C üssü üçgeni elde ediliyor. Buna göre kesiştiği alanı istiyor bizden. Buradaki uzaklık 2, burada da uzaklık 2 olacak şekilde buraya gelir. Bunun 4, 4 olacak şekilde buraya gelir. Bunun 4 ve buraya gelmiş oldu. Burayı birleştirecek olursak şu şekilde bir üçgen taşımış oluruz. Bunun alanı arkadaşlar yamuğun alanıdır esasında. Burada 2 var, burada 1 var. Toplayalım. 2 artı 1, 2'ye böleriz. Çarpı ne dememiz lazım arkadaşlar? Yükseklik. Yükseklik de burasıdır. Burada da 2 var. İkiler birbirini götürür. Cevabımız 3 ve Bursa olur. Verilene göre x sonra y eksenine göre yansıması alındıktan sonra nerede olacağını bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bir kere x y'ye ard arda yansıma alınca çapraz konumda olur. Yani dördüncü bölgede olması lazım. Bu ikinci bölge gitti. Burada kaçıncı bölge? Üçüncü bölge gitti. Burada arkadaşlar bir aşağıdaysa burada tam tersi olacak şekilde bir yukarıda olması lazım. Yani Adana seçeneği bunun için uygundur deriz. Cevabımız A şıkkıdır.
Buna göre kesiştiği bölgenin alanını bizden istiyor. Hemen koordinat sistemini çizelim. Koordinat sistemi bu. Eksi 3'e 6'yı göstereceğiz. Eksi 3 burada, 6 da burada bir yerde. Şu şekilde buraya A noktası. Eksi 3'e 1 dediği yer burası. Burası B noktası. 5'e 1 demiş arkadaşlar. 5 burada. 5'e 1. Diğeri de 5'e 6. Şu şekilde gösterdik. Ben bunları birleştirecek olursam arkadaşlar dikdörtgenimi elde etmiş oldum. Neye göre yansımasını alacağız? Hemen alalım. Y'ye göre yansımasını alacağız. Buradakileri eksi 5'e taşırız. Bu uzunluk aynen burada gelir. Burayı da nereye taşırız? 3'e taşımış oluruz. Şu şekilde bir çizim olacak. Bunlar üst üste gelen kısım arkadaşlar neresi? İkisinde de olan yer. Burası benden buranın alanını istiyor. 3, 3 burası kaç? 6. Burada 1 ile 5 arasında, 1 ile 6 arasında uzaklık kaç? 5. O zaman buranın alanı arkadaşlar 6 çarpı 5'tir. Çünkü bir kenarı 6, diğer kenarı 5. Kaç yapar? 30 yapar. Cevap Ceyhan'dır.
Birinci şekilde birim kareli zemin üzerinde verilen kare biçimindeki kağıt y ekseni boyunca katlanarak tekrar açılmadan x ekseni boyunca katlanıyor. Katlanmış haldeki kağıttan bir parça kesilip çıkartılıyor. Çıkartıldıktan sonra kalan parçanın tekrar açıldığında ikinci şekildeki kağıt elde ediliyormuş. Buna göre kağıttan kesilip çıkartılan parçanın katlı haldeki görünümü hangisi olduğu bize soruluyor arkadaşlar. Şimdi en son kalan şekil neresi olur arkadaşlar? Kesilen şekil buradaki parça olmuş olur. Hangi seçenekte bu var diye şıkları incelediğimiz zaman cevabımız arkadaşlar Adana'dır diye söyleyebiliriz. Hakan masa örtüsü üzerindeki motif koordinat sistemine aşağıdaki gibi çiziyor. Hakan başlangıç noktaları çakışık başka bir koordinat sistemi de yukarıdaki motifin x eksenine göre yansımasını çiziyormuş. Buna göre Hakan'ın çizmiş olduğu yansımalardan aşağıda verilen noktalardan hangisi şeklin dışında kalır diye bize soruyor arkadaşlar. Bir kere aynısını çizeceğine göre hepsini inceleyecek olursak eksi 8'e eksi 3 diyor. Bu kaçıncı bölgededir arkadaşlar? Eksi 8 eksi 3 hemen işaretleyecek olursak 3. bölge 2, 5, 8. Eksi 3 de nerede olur? Burada. Ben buranın simetriğini aldığım zaman arkadaşlar aşağıya doğru şu şekilde bir görselim oluşmuş olur. Yani içinde olmuş oldu. 0'a eksi 2 dediği zaman neresidir baktığımız zaman burası zaten bu şekil üstünde bu oldu. 6'ya eksi 3 demiş. Bu kaçıncı bölgedir? 4. bölge. 6 burada, eksi 3 burası.
Ben buranın şeklini çizdiğim zaman yukarıda iki tane var. Aşağıda da iki tane olacak şekilde çizerim ve burası dışarıda kalmış oldu. Cevap Ceyhan'dır. Yani tüm şekli çizebiliriz. Çizmesek de şıklardan teker teker bakarak da sonuca ulaşabiliyoruz arkadaşlar.